Evet, ne demişlerdi anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Sulu sulu büyük büyük tutlar. Yine bir tut ağacının dibindeyiz. Çok başına çıkmaya gerek yok. Dalları alçak. Ve biz tutlarla savaş halindeyiz. Sivas Suşehri Sökün Köyü'nden herkese iyi akşamlar. Elmalar için bir başladı. Mübareklerin dalları yerlere değiyor. Bolluğu bereketi görüyorsunuz. Ağaçların dalları kırılıyor adeta. Elma ağacı bunlar. Hala bu kadar bolluğun içinde yok yok diye ağlayanlar var. Yani bu kadar bollukta ağlarsak Allah olan elimizden alır. Yerler hakeza. Herkese hayırlı akşamlar. <clears throat> Akşam yürüyüşündeyiz. Sivas Suşehri Sökün Köyü'ndeyiz. Doğadayız ve doğalız demiştik. İlkbahardan beri yürüyoruz. İlkbahardan beri doğadayız. Ama şu an doğanın tam ortasındayız. Ortamı görüyorsunuz. Hemen bunun arkasında ırmak var, nehir var. Şu ırmağın huzur veren sesini dinlemek ve dinletmek istedim. Neredeyiz? Çat Deresi'ndeyiz. Şu sesteki huzuru görüyorsunuz ki burada sazan balıkları da var. Evet. Daha aşağıda sazan balığı tutan insanları görüyoruz. Evet, nerede izlemiştik? Çat Deresi'ndeyiz. Çocukken şu taşların altından balık tuttuğumuz aklımıza geldi. Balık diye bazen yılanlara sarıldığımız. Evet, şu büyük taşların birçoğunun altı balık yuvası. Bu ırmakta sazan balığı yetişiyor. Irmağın altında Kılıçkaya Barajı var. Baraja dökülüyor. Ee, üstü zaten bizim yaylalardan geliyor. Sazan balığının yuvası.